Bakan Bey bakanlıktan bizim yaptığımız programı istediler. Onun üzerine Bakan Bey genelge yollayın dedi. Ve de teşekkür ediyoruz. Yine buradan teşekkür ediyoruz. Dedi ki Yardım Milli Eğitim Bakanlığı'nın yolladığı kitabın haricinde yardımcı kitaplar istenmeyecek dedi. Genelge yolladı. Bütün 81 ilin Milli Eğitim Müdürlerine, valiliklere yolladılar. Ama ne hikmetse müdür hanım hala o koltukta duruyor. Hala o koltukta oturmuş, gidip de ne Milli Eğitim Müdürlüğünü yapıyor bence. Çünkü ne okul müdürlerine toplantı yapıp böyle bir bakandan gelen genelgeyi bunları iletmedi. Aynısı bugün yine birisi geldi bana. Yayınlı yanımızı biliyor her çarşamba günü. Lokman Bey dedi, yayınınızı seyrettik dedi. Buyur dedi, kitapları göster. 220 lira para verdi. 220 lira. Aldım kitapları, baktım fiyatları. Hiçbir yerde fiyat yazmıyor. Her kitapta, hikaye kitapları olsun, romanlar olsun, hepsinde basım yayınının şeyde yayınlandığı zaman arkasında veya önünde fiyatı belli olur. Dedim bunun fiyatları nerede? Dedi ki kitabın altında şey var. Hemen onu diyor şeye okutuyor diyor. 50 lira. 40 lira. He, sen bankoda şeye diyor kaç parayı işlersen markette de aynı. Onu okur. Ya kardeşim tutturabildiğine gidiyor. Sayın Milli Eğitim Müdürü Hanım, buradan size sesleniyorum. Bakanlığın yolladığı genelgeye niye uymuyorsunuz? O sizi buraya Zonguldak'a yolladılar Milli Eğitim Müdürü diye. O koltukta oturasınız diye mi? Geldiğiniz zaman sabah 9'da ilk geldiğiniz gün okula gidilmesini biliyorsunuz da öğrencilerin arasına giriyorsunuz da Bakan Bey'in yolladığı genelgeye niye uymuyorsunuz? Niye denetim yaptırmıyorsun? Bu milleti niye soyduruyorsunuz? Bir de fiyatları hiçbiri belli değil. Tutturabildiğine. Bugün 40 liraya aldığın <laughs> kitabı yarın 50 liraya alıyorsun. Ben yaşadım. Ben yaşadım. Buradan Milli Eğitim Müdürü Hanım'a sesleniyoruz. Bu yaptığımız yayını ben bakanlığa da yollayacağım. Bakanlıktaki arkadaşlarımıza yollayacağım bunu. Bakan Bey'e tekrar ulaştıracağım. Siz buraya geldiniz, bakanı dinlemiyorsunuz. Bakan 10 gün önce genelge yolladı. Bu haftaki benim gazetemin manşetinde de bu vardı. Hem Bakan Bey'in resmini koydum, hem Milli Eğitim Müdürü'nün resmini koydum. Genelgeye uyulmuyor. Bakanın emrini kulaklarını tıkıyor.
Peki bunu önlemenin bir yolu yok mu? Yani bunu hangi öğretmenin istiyor? Belirlenemez mi? Mesela size gelen bazı veliler veya bugünkü bize veli.
Ben biliyorum.
Biz bunu tutup da şunu açıklayamayız mıyız? Yani hangi okul bunu yapıyor? Hangi öğretmen bunu yapıyor?
Şimdi bakın.
Bütün hepsi yaptığı için hangisini açıklayacaksın?
Şimdi birçok okullarda bizim öğretmen arkadaşlarımız var, camia var.
Tek tek okul mu sayacağız yani?
Bu camia ben uzak değil camia değilim. Benim amcamın oğlu genel müdürlük yaptı bu bakanlıkta.
Evet.
Personel genel müdürlüğü yaptı. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı yaptı.
Uzun yıllar.
Ben o arkadaşları zan altına bırakmak istemiyorum. Bunun sorumlusu kimdir? Milli Eğitim Müdürüdür. Milli Eğitim Müdürü çağıracak okul müdürlerini, diyecek ki bundan sonra hiçbir Öğrenciden, veliden hiçbir öğretmeniniz yardımcı kitap istemeyecek. Bunu söyleyecek. Bunu söylemiyorlar ama. Ben şimdi okulları ben biliyorum hangi okullar olduklarını.
Ya ben bana göre Lokman abi. Tamam, belki Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi yetmeyebilir. Eyvallah. Okul koruma aile birlikleri falan filanlar var ya, işte kantin işletiyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Şimdi yardımcı kitabı bence alması gereken öğretmen. Bir tane alsalar yeterli abi sınıfa. Ya bunu çocuklara ders olarak anlatsa, çocuklar da not alsalar. Yani bu kitabı illa almak...
Tembelliğe alıştırıyorlar. Hem öğretmenler tembelliğe alışıyor hem öğrenciler tembelliğe alıştırıyor.
Ya orada bir rant var.
Tabii.
Rantın önü kesiliyor.
Ama şimdi dün Milli Eğitim Bakanlığı bir genelge daha yayınladı.
Hangi kırtasiyeden almak zorundasın?
Bir genelge daha yolladı. 12 kalemde bunları hepsi bundan sonra Milli Eğitim Bakanlığı temin edecek ve öğrencilere dağıtacak. Hiçbiri ücreti Tabii yeni bir genelge yayınladı dün.
Nasıl yani?
Dün bana bu geldi, arkadaşımdan geldi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. 12 kalem hepsini Milli Eğitim Bakanlığı ücretini kendisi karşılayacak ve öğrencilere dağıtacak.
Evet. Çok güzel bir gelişme.
Evet. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na bir kere daha teşekkür ediyorum. Çok iyi şeyler yapacağından da eminim. Çok şeyler de bekliyor bu insanlar. Çünkü senelerce Milli Eğitim Bakanlığı'nda hiçbir şey yapılmamış. 10 senede neredeyse 10 tane Milli Eğitim Bakanı değişmiş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani Milli Eğitim Bakanımız olan kişi bu aynı dönemde bakan yardımcısıydı.
Evet.
Yani bu dediklerini Sayın Bakan'a, daha önceki ondan önceki bakana aktaramamış mıydı?
Şimdi bizim Türkiye'de her zaman böyledir.
İfade edememiş miydi?
Şimdi her şeyde böyledir. Baş hiçbir zaman alttakileri dinlemez. Bakın sporda da öyledir. Takımın teknik direktörü hiçbir zaman yardımcıları kolay şey yapmaz. Yardımcılar topa girmez. Bakan yardımcılar da olsun, genel müdürler de olsun. Hiçbir şey söyleyemiyor. Eskiden mi söylerlerdi? Bakın eski dönemlerde, eski siyasi zamanlarımızda Adalet Partisi'nin, CHP'nin zamanında Anavatan Partisi'ni söylerlerdi. Bu dönemde söyleyemiyorlar.
Ne bileyim yani kraliyet mi var?
Vallahi orasını ben bilmem. Kraliyet mi var söyleyemiyorlar. Bakan ne derse o oluyor.
Peki
Hem bakanların da gücü yetmediği yerler var. Bakanlar da istediğini yapar. Değilse bundan önceki Selçuk çok iyi bir eğitimcidir. Ama istediklerini yapamadı. Bir sene önceden istifasını verdi. Kabul olmamıştı.
Ya pandemi sürecini yani ki kendisine teşekkür etmek lazım.
İyi yönetti.
Çok iyi yönetti bana göre. Yani Sağlık Bakanı da hakkı yememesi lazım. Yani çünkü başlangıçta bu hastalığa ilk tedbir alan Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmuştu. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da Sağlık Bakanı ile Milli Eğitim Bakanı dinledi bu süreçte yani. Ve onlardan gelen talepler doğrultusunda gerekli tedbirlerin alınmasını onların da önünü açtı. Yani Ki onlar da bu süreci çok iyi getirdiler. De işte uzaktan eğitim ne kadar şey oldu çocuklarımıza, onlar tartışılır tabii. Onu önümüzdeki bu öğretim yılında göreceğiz.
Milli Eğitim Müdürü, yeni atanan Milli Eğitim Müdürü ile bu konu hakkında bir vatandaş olarak yana çıkıp bir şey söylediniz mi? Görüşmeniz oldu mu hiç?
Aradım, ulaşamadım. Aradım, ulaşamadım. Şimdi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün basın şeyi var.
Evet.
Bir devamlı bize şeyleri atıyor.
Evet.
Niye bu bizim programları dinlemiyorlar, seyretmiyorlar? Bu seyrederler illaki. Bunlar söylemiyorlar mı Milli Eğitim Müdürü'ne efendim akşam yayın oldu veyahut da şu gazete şunu yazdı, bu gazete bunu yazdı. Yok mu? Para, dünya para alıyorlar. Her kurumun basınla ilgili bir birimi var. Hele özellikle de biz üye olmuşuz ona.